Fatiha suresini okumak nedir? Vaciptir. iki. Fatiha'dan sonra bir sure veyahut da en az üç kısa ayet okumak. üç. Fatiha'yı sureden önce okumak. dört. Fatiha'dan sonra okunan sureyi farzların birinci ve ikinci rekatlarında sünnet namazların her rekatında okumak. beş. Secdeleri birbiri ardınca yapmak. altı. Fatiha'yı sünnet ve vacip namazların her rekatında bir kere okumak. yedi. üç ve dört rekatlı namazların ikinci rekatında oturmak. sekiz. İkinci rekatta teşehhütten fazla oturmak. dokuz. Secdede burun ile alını beraber yere koymak. on. Teşehhütteyken Ettehiyyatü'yü okumak. on bir. Tadil erkana riayet etmek. on iki. Namazın sonunda selam lafzı. Esselamu aleyküm derken selam lafzı vaciptir. Aleyküm ise sünnettir. on üç. Vitir namazlarının son rekatında kunut duasını okumak. Allahümme inna nestainuke ve Allahümme iyyâke na'budu dualarını okumak. on dört. Bayram namazlarında tekbir almak. on beş. İmamın sabah, imamın sabahın farzını cuma namazı, bayram namazı, teravih ve Ramazan'da vitir kıldırırken bir de akşam ile yatsının farzının ilk iki rekatında yüksek sesle okuması nedir? Vaciptir. İmamın ve yalnız kılanın öğle ve ikindi farzlarında ve akşamın da üçüncü, yatsının üçüncü ve dördüncü rekatlarında sessiz okuması da nedir? Vaciptir. Allah'a emanet olunuz.